Burhi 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 hay hak Etsu Etsu Etsu
Efendim abi.
Etsu
Efendim abi.
Etsu bir şeyler ters oğlum.
Evet abi.
Etsu bu ne?
Abi.
Etsu Etsu
Abi. Abi.
Etsu ne oldu bize oğlum?
Abi galiba tersten kalktık. Dün gece yörünge değişti. Jüpiter'le Venüs bir araya geldiğinde biz birlikteydik. Birlikte olduğumuz zaman da...
Seslerimiz değişmiş oldu. Alper!
Kral, ne sen bana sor, ne de ben size anlatayım.